Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bu akşam yine çok önemli bir konu ile sizlerle birlikteyiz. Bu akşam ahlak konusunu konuşacağız değerli dostlar. Hani Peygamber Efendimizin ahlakının Kur'an ahlakı olduğundan bahsedilir ya, işte o Peygamber Efendimizin ahlakı bağlamında bugün günümüzün ahlakının nasıl olması gerektiğinden ve ne halde olması gerektiğinden bahsetmiş olacağız değerli dostlar. Tabii ahlak dediğimiz şey çok boyutlu. Bu konuda ahlak felsefesi dediğimiz felsefe alanında neyin doğru, neye doğru, kime göre doğru, hangi bakış açısına göre doğru. Olay çok geniş, sizler de takdir edersiniz. Ama daha çok insana fayda sağlayacak, farkındalık sağlayacak, günümüzdeki hayat açısından bir bakış açısı ortaya çıkarması düşüncesiyle küçük dar bir alandan insanın ahlaklı olması bağlamında veya insana göre neyin doğru, neyin yanlış olduğunu nasıl karar verdiği ile ilgili bu akşam muhabbet edeceğiz sizlerle değerli dostlar. Umarım sizler için ve izleyicilerimiz için faydalı olacaktır. Değerli dostlar, her insan bir yetiştirme süreci içerisinde neyin doğru, neyin yanlış olduğu şeylerle ilgili öğrenir. Büyüklerinden, okullarından, çevresinden öğrenmeye başlar. Genelde doğrular her yerde doğrudur. Ama kimi insanların doğruları yapmaya gücü vardır, kimi insanların doğruları yapmaya gücü yoktur. Kimi insanlar doğruları yapmaya başaramadığı için veya doğrulardan kendisine bir yaşam kuramadığı için yanlışlara düşebilir. Yani burada tüm yanlışlara düşen kişiler ahlaksızdır gibi bir bakış açısı doğru bir bakış açısı değildir. Dünyada imtihanda olduğumuzu biliyoruz. Sizler de bizler de. Bu imtihan içerisinde sürekli olarak hayatta sorularla karşı karşıya geliriz. Buna biz sorunlar da diyebiliriz, problemler de diyebiliriz. İşte bu sorunları ve problemleri çözecek bilgi ve beceriye sahipse kişi o problemi çözer, problemleri çöze çöze ilerler ve hayatını bu minvalde devam ettirir. Ama eğer problemi çözemezse ve çözemediği problem onun hayatını zorlaştıracaksa burada kişi bir tercihle karşı karşıya kalır değerli dostlar. Ya doğruyu yaparak Oradaki çekeceği sıkıntıyı göze alarak doğruyu yapmaya yönelir. Veya ya herkes doğruyu mu yapıyor? Bir doğrucu ben mi kaldım? İşte vatanı ben mi kurtaracağım? Veya evet bu böyle ama şu şu sebepten dolayı da şöyle de olabilir. Böyle de bakış açısı yapabiliriz gibi böyle şeytanın ve nefsin vesvesesine kapılarak yanlış yöne doğru savrulmak değerli dostlar. Burada şeytanın insanı kandırması zor değil değerli dostlar. Unutmayalım ki Adem aleyhisselamı ve Havva anamızı şeytan aleyhillâne cennette kandırdı. Yani hiçbir ihtiyaçları yoktu. Her şey ellerinin altındaydı. Ama o cennette ebedi kalmak için veya çıkma riskinden kurtulmak için şeytanın vermiş olduğu vesveseye kapıldılar ve o yasak meyveden yemiş oldular. Peki şeytanın vesvese gücü ne kadardır? Hani bazen bizler de sürekli olarak şeytana suç atarız ya, işte kör olası şeytan, işte şeytana uydum, şeytan beni kandırdı. Burada aslında şeytan aleyhillâne sadece fısıldama yapar değerli dostlar. Hani hutuvat-ı şeytan, şeytanın adımları Kur'an-ı Kerim'de tabiri vardır ya, şeytanın en önemli silahı fısıltıdır değerli dostlar. Kötü fısıltılar, insanı hataya sürükleyen fısıltılar. Peki bu fısıltılar doğru mu yanlış olduğunu nasıl anlayacağız? İşte değerli dostlar, burada mihenk taşı, burada kıstas kişinin ruhu, kişinin vicdanı, kişinin örf adet değerleri, kişinin inanç, din sevgisi, vatan sevgisi, millet sevgisi değerli dostlar. Yani eğer kişinin değerler dünyası dediğimiz din başta olmak üzere vatan, millet, aile, akraba, kardeş, eş, çocuk gibi değerler başta olmak üzere zihin dünyasındaki kurallar doğru inşa edilmişse değerli dostlar, şeytan aleyhillâne vesvese verdiğinde o vesveseler duvardan geri döner. Yani kişinin şeytana uyup uymayacağı değerli dostlar biraz kendisiyle ilgilidir. Yaşamıyla ilgilidir, bakış açısıyla ilgilidir, davranışlarıyla ilgilidir. Bazen insan bir hata yapar, bir kusur işler. Ya bir hatadır, bir kusurdur, ne olacak ki diye düşünebilir.
Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi herkesin kalbi süt gibi bembeyazdır manevi anlamda. Her günah orada bir siyah leke ortaya çıkartır. Günahın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Ve nihayetinde ise değerli dostlar, eğer o kalp o günahlarla simsiyah haline gelirse, yani adeta kişi şeytanın kölesi haline dönüşürse ve kötülük o kişi için bir karar olmaktan çıkıp hayat felsefesi haline dönüşürse, işte orada Kur'an-ı Kerim'in uyarısı gerçekten bize çok ciddi dikkate almamız gereken bir uyarıdır. Nedir o uyarı? Estağfirullah. Hatemallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerini mühürledi. Yani kalbi kararmış bir kişinin kulakları duymaz, gözleri görmez. Peki kalp kararmamış ama çok siyah lekecik var, çok hata var, çok kusur var, çok eksik var, çok yanlış. O zaman ne olacak? İşte değerli dostlar, o zaman öncelikle teşhis ve tedaviye kalpten başlanması gerekir. Bugün üzülerek ifade ediyoruz ki birçok hastalığın psikoloji ve psikiyatrik alanlar başta olmak üzere ana problemi tedaviye yanlış yerden başlanmasıdır. Yani bir hastanın mide kanaması sebebiyle hastaneye başvurduğunu düşünün. Bu hastaya ne yapılır? Midesi hemen korumaya alınır. Kanama durdurulmaya çalışılır. Gerekirse ameliyat yapılır. Gerekirse ilaç kullanılır. Yani o midenin sağlıklı olabilmesi, korunabilmesi için elden gelen her şey yapılır mı? Evet, yapılır. Ama o midenin neden kanadığı, üzüntüden mi, kinden mi, nefretten mi, kıskançlıktan mı? Yani mide neden kanadı? Kişi o hale neden düştü diye belki soru sorulabilir. Ama bunun teşhis ve tedavisi noktasında ruh merkezli, maneviyat merkezli, inanç merkezli bir çalışma yapılır mı veya yapılıyor mu? Üzülerek ifade ediyoruz ki maalesef değerli dostlar. Ülkemizde yeni yeni gelişmekte olan manevi danışmanlık, manevi rehberlik, manevi destek, manevi bakım isimleri verilen ki her birinin anlamları farklı farklı bir alan var. Evet, ama tam olarak yeterli düzeyde değil. Keşke tüm din görevlisi veya din alanında çalışan ilahiyatlardan, imam Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki görevlilerimize kadar hepsi altyapı olarak iyi bir psikoloji, sosyoloji eğitimine sahip olsalar. O kadar ilginç ki değerli dostlar, dünyada din psikolojisi, psikoloji biliminin alt bilim dalıdır. Yani normalde psikoloji fakültelerinin alt bilim olarak din psikolojisi diye bir alan, bir bölüm vardır. Ama üzülerek ifade ediyoruz ki ülkemizde psikoloji alanı maalesef ateizm üzerinden gittiği için, psikiyatri alanı ruhu hiç önemsemediği için din psikolojisi ilahiyat ilminin alt dallarından bir tanesidir. Din sosyolojisi de aynı şekilde. Tabii ki bir ilahiyatçının din psikolojisi, dini psikolojik açıdan incelemesi önemli. Ama psikoloji bilmeyen bir ilahiyatçının dini psikolojik açıdan nasıl inceleyecek? Dolayısıyla bizim ülkemizde çok ciddi anlamda bir din psikoloğu diyebileceğimiz, manevi danışmanlık ve rehberlik alanında aktif görev yapacak, insanların psikolojik rahatsızlıklarına, belki aile problemlerine, belki günlük kişisel problemlerine, belki yaşadığı darlık ve sıkıntıları aşma noktasında manevi açıdan bakılarak yola çıkılmadığı için değerli dostlar, ilaçlarla veya farklı süreçlerle olay uzamakta, şifa uzamakta, hatta imkansızlaşmakta ve kişi yan etkilerle beraber, hatalarla beraber daha çok sıkıntı içerisine düşmektedir. Ve bu hatalar da değerli dostlar peyderpey artık kişinin ahlakını bozmakta, düşünce duygularını bozmakta, değer yargılarını bozmakta ve nihayetinde de değerli dostlar dünya imtihanını kazanma noktasında işi zorlaşmaktadır. O zaman değerli dostlar önemli çözüm yollarından bir tanesi ahlak, özellikle maneviyat bağlamında güçlü olduğunda daha etkili olur. Belki yine şöyle bir soru sorabiliriz değerli dostlar. Dini bilgisi çok olan ama ahlak anlamında problemler yaşayan kişiler yok mu? Maalesef var. Peki bu neden oluyor? Bu da değerli dostlar beynin işleyişiyle alakalı. Yani kişinin dini bilgileri, belki hafız, belki hadis, tefsir, fıkıh okumuş, belki birçok şeyler beyninde var. Beynindeki 100 milyar nörondan 5 tanesinde, 10 tanesinde, 20 tanesinde, 50 tanesinde çok güzel bilgiler var. Ama belli bir süre sonra bu alanda yeni bilgiler almayı bıraktığı zaman kişi hangi alanda yeni şeyler beyne aktarılıyorsa o bölüm güçlenmeye başlıyor değerli dostlar.
Yani kişi örneğin geçim icabı parayla ilgili meseleleri, para kazanma, para biriktirme, para yönetme, maaşı alma, onu harcama veya ticaret yapıyorsa para kazanmak için birçok şeyler. Ne oluyor? Beynin parayla ilgili bölgesi daha aktif, daha güncel, daha fazla yeni bilgiler alıyor, takipler yapıyor ve güçleniyor. Ne oluyor değerli dostlar? Kişiyi maddi tarafı yönetmeye başlıyor. Veya bunu makamla örtüştürebilirsiniz, mevkiyle örtüştürebilirsiniz, zenginlikle örtüştürebilirsiniz. Hani hep derler ya, koltuk insanı değiştirir, para insanı değiştirir. Maneviyata yeni, güncel bilgiler, beceriler eklemeyen bir kişi değişir ve dönüşür değerli dostlar. Ne kadar çok bilgisi olursa olsun hiç önemli değil. Ne kadar çok kitap ezberlemiş olursa olsun hiç önemli değil. Ne kadar çok geçmişte bu alanda en iyilerden olursa olsun hiç önemi yok değerli dostlar. Önemli olan şey nedir? Güncel son 3 yıldır, 5 yıldır, 10 yıldır ne yaptığıdır. Onun için sürekli olarak kişi yeni bilgiler öğrenmesi, bu yeni bilgilerinin de bir bölümünün mutlaka dini bilgiler olması oldukça önemlidir. Hani tasavvuf mertebeleri vardır ya, nefsi emmareden başlayan, sorgusuz sualsiz kötülüğe düşmüş kişilerden nefsi levvameye, kendini muhasebeye çekebilene ve sonrasında o nefsi kamileye kadar giden silsilede değerli dostlar, işte orada tazelik önemli. Hocam bilgi bayatlar mı? Evet, bayatlar. Bilgiye yeni bilgi eklemeyenin beynindeki ilgili nöronlar aktif kalır ama o nöronlardan çıkan dendritler, ağlar ise değerli dostlar kurumaya başlar. Dolayısıyla kişi hafızlık nöronu vardır. Uzun süredir o bölgeye enerji göndermediyse aradaki dendritler kuruduğu için unutma dediğimiz şey gerçekleşir. Aslında kaybolma değil. Sadece aradaki bağlar kesiliyor. Aynı şekilde ahlak da böyledir, değerler de böyledir değerli dostlar. Onun için her insanın mutlaka sürekli olarak bir sohbet halkasında, bir eğitim grubunda, bir söyleşide, bir manevi noktada kalkınma içerisinde olması gerekir. Olmazsa ne olur? Olmazsa değerli dostlar ayağa kaymaya başlar. Yani ayağa kaymaya başlar derken değerli dostlar, dini bilgileri ani bir durumda, kriz durumunda, olağanüstü bir halde devre dışı kalır.
Para devreye girer. Nasıl daha çok para kazanacaksa onu yapmaya başlar kişi. Makam devreye girer. O makam için de kendine bir malzeme, ben daha hizmet ederim veya benden kötüsü gelirse oraya işte şöyle yapar böyle yapar gibi veya çevresinin ondan bir fayda umudu varsa gaza getirmesiyle kişi oraya aday olmaya, orayı istemeye, orası için belki Allah korusun yalanlar söylemeye, hatalar yapmaya, başkalarının ayağını kaydırmaya gibi daha neler neler gerçekleşmeye başlar. Onun için değerli dostlar, ahlak dediğimiz şey sadece kuru bir kavram veya teori değil, hayatın özü, ahlakın özü, maneviyatın özü, adeta insanlığın özüdür değerli dostlar. Ve bu kişinin ahlak bilgisini bir dönem çok sağlam alması veya uygulaması yeterli midir? Değildir. Trabzon şivesiyle mutlaka tazelenmesi ve sürekli olarak bu bağlamda bilgi ve becerilerle desteklenmesi, adeta huzur sohbetleriyle Allah'ın boyasıyla sürekli olarak boyanması, yeni enerjiler alması oldukça önemlidir değerli dostlar. Evet, bugün sizlerle değerli dostlar ahlak konusu üzerine muhabbet etmiş olduk. Rabbim inşallah Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanabilmeyi ve bu ahlakı da ölüm son nefesimize kadar taşıyabilmeyi, koruyabilmeyi ve kullanabilmeyi sizlere, bizlere, sevdiklerimize, hepimize nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hayırlı akşamlar değerli dostlar.